Black, everything black, black, everything, everything, all black, everything, everything, all black, everything, everything, all black, everything, everything black.
Umarım bu kadarı senin için doğru ve olması gerektiği kadar olur. Baksana lan.
Zaten sana şu anda bile bir şey Diego sayesinde yapılmıyor.
Oğlum baktım ya. Lan salak ya. Leroy'a baksaydım keşke.
Hani birinci hakkın bitti, ikinci bitti, üçüncüyü de kullandın. Bundan sonra affı olmaz yaptığın hiçbir şeyin.
Kaçın. Oh. Dur olmadı olmadı. <laughs> Sen kaçırdın şansı. <laughs> Tamam yeter. <laughs> Ya Nil ya. Nil ya. Baktım sana niye şey yapmıyorsun?
Leroy musun be?
Diego'ya bıçaklamayacağız demedik mi?
Orası bende yok.
Bıçaklanması gerekiyor.
Öyle mi dendi?
Ufak bir çizik attı sadece zaten.
Ne yaptık?
<laughs> Ya. Bak bir çizik aldı bacağını. Ya Allah'ım Chloe'ye bakıyorum.
Keşke amına atsaydınız.
Hey!
Hey hey hey. <laughs>
Ne diyor ne diyor?
Niye hiç vuruşunda animasyona girmedi?
İşte bir yardıma ihtiyacım olursa zaten bilemiyorsun.
Allah. Chloe'ye bakıyorum.
Cehennem haftası çekecek o kız.
Bak Leroy hemen ayıktı ama gördün mü? Oğlum o kızı orada bıraktık ama.
Yardım edin, A T M beni içine çek.
<laughs> Salak mısın?
Ne oluyor?
Ya, ya bu ne yapıyor? Koptum. Koptum. Manyak mısın sen ya?
Bir şey diyeceğim. Bu kızı drive'da gördüğümüzde ne yapacağız?
Oğlum A T M beni içine çek yaptı ya, koptum ama. Salak. Yemin ediyorum.
Koşup.
Vurma, vurma.
Direkt geçelim parçalamaya, ne yaptınız?
Onur sikeyim. Kafana kafana
Kafamıza sıkıyorlar.
Geçin parçaları.
Hayırdır lan beni yakalıyorsunuz? Hayırdır lan?
Şeytan diyor.
Kalk şimdi. Şu taktik var ya büyüktür oğlum ya. <laughs> Beni niye seçti ki? Seni seçsene güzel işte. Kaçarsın yani. Beni niye seçiyorsun?
Kanka var ya, bir de önünde bilerek şey yaptım.
Büyüksün ben ya.
So- sola girdim takılsın diye çünkü bununla
Lan yeter lan hep her bandana takana sen racon kesiyorsun. Chloe ile benim bu ayda uza.
Ya Da,
Tamam sen kes ben de bak.
Hadi yola.
Oğlum takarım lan bıçağı sana. İn lan arabadan.
Oğlum adam gibi konuş lan.
İn lan arabadan.
İn lan arabadan.
İn- Dur lan dur lan Leroy.
Oğlum.
İn lan arabadan.
Gel amına koyayım.
Yeah, what the fuck man?
Gel
What, what the fuck are you talking about?
Ne diyorsunuz oğlum?
Ne anlatıyorsunuz oğlum?
Ne diyorsunuz kafamı ya?
Derdin ne kardeşim? Derdin ne?
Derdiniz oğlum.
Oğlum hayırdır lan?
Aynan yok mu? Aynan
Ne diyorsun lan?
Oğlum size hayırdır?
yok mu?
Senin aynan yok. Ulan çekil lan.
Aynan yok mu lan? Aynan yok. Çek, çek lan arabanı
Çekil lan.
Hayırdır?
önümden.
Tamam dövüşmeyin, tamam dövüşmeyin, dövüşmeyin, dövüşmeyin,
Çek lan.
Oğlum hayırdır lan?
dövüşmeyin.
Hayırdır lan.
Lan ne oluyor?
Trafik kavgası, trafik kavgası.
Şimdi polis gelip
Ben yere kalmaya gideceğim. İsteyen var mı?
Aynası yok ya, aynası yok ya.
Arabalar şurada.
Sakin olun ya. Sinirler.
Vallahi Levi'yi alıp inecektim aşağı.
Hepsine ben raconu kesiyormuşum.
E o şey vardı, onu ne yapacağız?
Onu sonra şimdi şöyle bir şey düşündük. Şimdi biz insanlara parayla ot satarsak eğer bu legal olmaz.
Bunlar bir kaçsın.
Polis gelirse can sıkılır ya bizim.
Hı hı.
Dedik ki girişte bin beş yüz dolar alalım. Bunun bin doları zaten ot, kişiye her gelene bir ot bir joint verelim.
Rahat ol. Sakin. Kapat.
E, bir de içki bedava olsun, bir içki. bin beş yüz dolar giriş olsun.
Hı hı.
Ot partisiymiş içeride. Mike dansçıları da ayarladı.
E, polis baskınına karşı ne yapacağız?
E, herkes kendi almış içiyor. dokuz grama kadar taşımak serbestmiş zaten.
Ama şimdi
Doğru,
dokuz grama kadar serbest ya, herkes bir tanesini alsın böyle. Biri isterse böyle köşede el altından birimiz yardımcı olur, anladın mı?
Mahalle şurası, gider alır geliriz, o sıkıntı değil de. Benim aklıma şu, şimdi bunlara e, giriş bin beş yüz ot tek dal ot bedava diyemeyiz.
Açılış şimdi. Fiyat biraz ucuz. Şey yapmamız lazım.
Bunu yaparsak zaten sıkıntı olur.
Bir fiyat düzenlemesi yapmamız lazım.
Hayır işte giriş bin beş yüz, iki bin de çok
Tamam.
Euro'yu.
ya, herkes gibi kazık mı yapalım öyle düşün.
Ama şimdi şöyle şey, herkes değil istiyoruz ama herkes gitti, girişe iki bin istiyor.
bin beş yüz.
Biz joint artı girişe.
E tamam, bu da açılış işte, ayakları alışsın şey. Veya otu herkes
Arkadaşlar,
Doğru.
bizden alacak. yani
Ya ben de öyle dedim.
Arkadaşlar,
bin beş yüz okey dedim de.
sonunda.
Arkadaşlar ben şeyi düşünüyorum. Yani joint'i işin neresinde söyleyeceksiniz? Burada kapıda mı söyleyeceksiniz?
Yo şey e, pankartın giriş şeyine şey yazacağız. E, girişte bir hediye artı bir içki bedava diye.
Ha, anladım.
Anladın?
Nick'in hareketlere bak. Tövbe bismillah ya.
Aklında smoke weed every day, anladın mı?
Tamam mı? Ne yaptık? O ufak bir mevzusal problem çıktı. Tak ben bıçağı bir taktım birine. Biz kardeşim bana baktı böyle. Ben taktım bıçağı.
Ben böyle konuştum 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 dedim ki Liro'ya bakışlarımı böyle çevirdim.
Arkadan. Ha, ha. Ha, aynen bana bak.
Baktım gözlerinin içine.
Yap bizde kalsın boş ver.
Ya o biraz bizde kalsın.
Tamam mı? Tak birine taktım bıçağı.
Abi gidip ne yapacağım? Polise mi şikayet edeceğim?
Tak birine taktım bıçağı. Tamam mı?
Hayır ya, değil şimdi.
Ondan sonra sikeyim.
Oo ne oldu?
Kim o? Öyle.
Onun yüzüne bir suç almak lazım.
Kim öldü?
Dive üç takla attı da bir.
Boş ver ya, bizim olayımız daha önemli.
Neyse boş ver, devam et. Muhabbet sardı. Sonra ah lan.
Ee, aynen. Sen kaç tane yüzük taktın lan eline?
Muşta gibi olmuş değil mi?
Ee, bu şey ya.
Ben de onu diyecektim.
Ha, yüzük taktım öyle gümüşlerin hepsini.
Lan iki tane koydun, ikisini de ben aldım.
Yıldır.
Ha, bir tane öyle bir sürü gümüş takacağına sana bir tane alyans takalım.
takmış ya.
Ne dedin ona?
Senin olsun.
Ha, öyle diyorsun. Sarmaz gibi ama.
Nick, Nick nasıl? Nick, Nick çok beni destekliyor.
Sarmadı şu an. Yalnız Leroy.
İyiydi iyiydi, güzeldi.
Çok iyiydi.
A- Ama sarmadı Leroy, ne yapacaksın?
Niye sarmadı oğlum? Diego.
Şey gibi oldu hani şu yüzüğü tak da başını belli oldu.
Biri bana mı seslendi?
Bağlı oldu belli olsun gibi oldu.
Diego niye girdin az önce?
Sarmadı beni.
Afiyet olsun.
Midem bulandı.
Olayı sarmadı.
Niye girmedim?
Abi öp. Ya buj.
E, umurumda değil.
İşte. Anladım.
Ananı sikeyim.
Bekliyorlar bana bana geldi.
Evet, Allah'tan şey torpido diye kanatlarım
Canlı bomba. Allah mallah demeye başladı. Bu üstünü arayın bunu.
Hala rolüne giriyorlar aga, ben uyardım, yapacak bir şeyim yok artık.
Burayı patlatsa zaten bütün şehirdeki bütün illegaller biter ama suç oranı düşer şura patlasa. Bütün Los Santos temizlenir bu.
Lan. Çok iyi lan.
Arkadaşlar hepimiz farklı illegalleriz. Herkes kendi telsizini lütfen.
Çok iyi lan.
Bir daha. Bağırtır bakayım ya biraz bağırtır. Bir şey yok, bir şey yok, tertemiz, tertemiz.
İyi mi? Çok iyiymiş lan, tamam gidermiş yere kadar.
İyi, iyi, arabada hiçbir şey yok. Nasıl bağırıyor görmüyor musun?
İyi, iyi. Vay çok iyi bağırıyor. Diego ne yapıyor ama?
Victor devam.
Affetmez Black Vegans. Black Vegans.